Merhaba. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Ezgi the Wanderer sizlerle. Yeniden yeni bir videoyla aylar yıllar sonra karşınızdayım. O kadar heyecanlıyım ki şu an ne konuşacağıma dair hiçbir fikrim yok. O yüzden dedim ki en kolay ne videosuyla geri dönüş yapabilirim? Çay günlüğü videosuyla geri dönüş yapabilirim. Bugün portakallı zencefilli çayımı aldım. Kameranın karşısına geçtim. Sonunda gerçekten asırlar gibi hissettiren bir <laughs> zamanın sonunda video çekebildiğim için inanılmaz mutluyum ve sizlerle olmaktan dolayı çok heyecanlıyım. Ne konuşacağıma dair hiçbir fikrim yok. Her zaman olduğu gibi. Bence beni bilenler zaten bunu tahmin etmişlerdir. Ee, sadece video çekmeye geri başlamak için bu kameranın karşısına oturdum diyebilirim bugün. O kadar spontane gelişti ki evet yeter artık, o zaman bu zaman dedim. Ee, video çekmememin sebeplerinden başlıcası telefonumun hafıza problemini bir türlü çözemememdi. Ee, onu sonunda <laughs> çözebildiğim için aslında biraz da video çekebilme imkanı buldum. Onun dışında hayat koşturmacası diyelim. Belki ilerleyen videolarda e, daha detaylı olarak hayatıma neler yaptığımı konuştuğumuz zaman oralara da değinmiş oluruz. Ama ben bugün böyle çok uzatmadan size yeni bir merhaba demek istedim. Bahar geliyor. Nisan ayındayız. En sevdiğim aydayız. Doğum günüm de olduğu için belki ondan da seviyor olabilirim ama çiçeklerin açtığı, kuşların cıvıldamaya başladığı muhteşem, ya bütün her şeyin uyandığı ve dolayısıyla benim de uyandığım e, ve öyle hissettiğim bir aydayız. Belki de birazcık o yüzden Nisan ayını seçtim. Yeniden YouTube'a dönmek, yeniden sizlerle buluşmak için. Çünkü bahar, doğanın uyanışı, insanın o üstündeki ölü toprağını atışı, kıştan çıkış, her şey her şey benim için inanılmaz heyecan verici oluyor ve böyle zamanlarda bir şeyler paylaşmak benim için çok daha keyifli, çok daha mutluluk verici. Ee, aslında anlatabileceğim çok fazla şey var. O yüzden bunu yine hani YouTube'a ilk başladığınızda merhaba videosu çekersiniz ya, onun gibi bir merhaba geri döndüm videosu olarak düşündüğümden çok da böyle detaylı bir içerik hazırlamadım. Sadece çay günlüklerinde yaptığımız gibi ufak ufak böyle başlıklarla sohbet eder. Ondan sonra yeni videolar için birazcık da sizi tease etmiş olurum. Böyle bir fragman niteliğinde de olmuş olur diye düşündüm. Bu aralar doktorayla meşgulüm. Ee, bu kanalı yeni keşfedecek olan var mıdır bu videoyla, ya da belki de ilk kez bu videoyla tanıyacaksınız beni. Öyle olanlar için söyleyeyim. Ee, Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik mezunuyum. Yüksek lisansımı Almanya Münih L M U'da e, evrim ekoloji ve sistematik üzerine yaptım. Şimdi de <laughs> konuşamıyorum, Dresden'de e, Rejeneratif Terapiler Merkezi diye herhalde çevirebiliriz. Dresden Teknik Üniversitesi'ne bağlı bir enstitüde neokorteks gelişimi ve nörogelişimsel hastalıklar üzerine doktoramı yapıyorum. Ee, bu <laughs> küçük bilgilerini geçtikten sonra e, bu aralar dediğim gibi onunla çok yoğunum ama inanılmaz enerjik hissediyorum ve inanılmaz motive hissediyorum. Her şeye dair sanırım. Bu videoyu çekmemi sağlayan da o enerji ve o motivasyon oldu aslında. Ee, birden bana böyle bir şey gelir her zaman. Bir şeyler yapmaya başladığım anda, hani kimyada aktivasyon enerjisi vardır ya, ya o orayı aştığım anda beni artık durdurmak çok zor oluyor. Ee, oraya gelene kadar, daha doğrusu onu aşana kadar çok zorlanıyorum. Hani şey gibi düşünün. Ya uyandığımda ben yataktan çıkmaktan çok zorlanan bir insanım. Uyanamayan bir insanım. Çok derin uyuduğum için on sekiz tane alarm kapatırım, yine zor uyanırım. Ama yataktan bir kere çıktım mı ne kadar az uyumuş olursam olayım inanılmaz enerjiyimdir. Kimse beni tutamaz yani, zıplarım falan hatta. Onun gibi hissediyorum. Böyle birazcık bir şey yapmaya başladığım an, birazcık şöyle silkelenip hadi dediğim zaman gerçekten beni durdurması çok zor oluyor. Sanırım bu da son bir iki haftadır hafta sonları böyle e, yakın yerlere gezintiye gitmemle, işte bir tiyatro festivaline gitmem, işte ondan sonra yeni kitaplar okumaya başlamam vesaire derken bunlarla perçinlendi. Ve e, böyle çığ gibi büyüdüğünü hissediyorum içimde. Kitap demişken bence çok hızlıca bir kitaplardan bahsedelim. Ben bu aralar neler okuyorum? E, bunu söyledim. Şunu da aslında merak ettiğim için, yorumlarınızda okumak istediğim için söylemek istiyorum. Ayrıca bir böyle ay sonlarında eğer başarabilirsem, olmazsa iki ayda bir ya da ne kadar sıklıkla yapabilirsem o kadar okuduğum kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Neler okudum, neleri sevdim, neleri sevmedim. Bu kitapların içinde e, belki eğer o ay izlediysem bir film, bir belgesel, gittiysem bir tiyatro, bir opera ya da herhangi bir şey, onlar için ayrıca video çekecek kadar sıklıkla yapabileceğimi zannetmediğimden belki o videoların için onları da e, eklerim diye düşünüyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böyle videolar izlemek ister misiniz? Ben çok seviyorum böyle videolar izlemeyi. O yüzden belki siz de sevebilirsiniz diye düşündüm. Tabii ki yine M B G ile alakalı videolar da devam edecek. Moleküler biyolojiye dair olan fikirlerim de ben akademide ilerledikçe hem evriliyor hem gelişiyor. E, onları sizinle paylaşmayı da çok e, istiyorum gerçekten. on sekiz yaşındayken, lisans okurken, yüksek lisans okurken neler düşünüyordum, doktora yaparken neler düşünüyorum, bundan sonrası için neler düşünüyorum. Çok değerli olduğunu düşündüğüm paylaşımlar bunlar. O yüzden onları yapmak için de heyecanlıyım. E, kitap demiştim. Hızlıca kitaba geçeyim. Yine benim kafamın içinde bin tane sekme açıldı ve size yine onları anlatıyorum. Birincisi Kindle. Hiç sevmiyorum ben Kindle'dan kitap okumayı ama yurt dışında olduğum için dolayısıyla hem Türkiye'den buraya kitap taşıması çok zor, hem e, İngilizce ya da Türkçe kitap satın almak isteseniz internetten çok pahalıya geliyor. Normalde zaten yeterince kitap fiyatları uçmuş durumda. E, o yüzden bir noktada mecbur kalıyorum e, e-kitap okumaya. Buradan şu anda Yüzüklerin Efendisi e, serisinin ikinci kitabını okuyorum. Yıllarca onu kenara bırakmış, orada böyle sanki bir cevheri e, kazmaya hazır değilmişim gibi bekletmiştim. Sonunda okuyorum ve inanılmaz mutluyum bundan dolayı. E, fantastik dünyaya dair önyargılarımı ayrıca bir videoda anlatsam saatler sürer. Ama onları kırmış olmam da benim için bence büyük bir başarı. E, onun dışında buradan Çehov'un e, bütün öykülerinin o altı ciltlik mi, dört ciltlik mi şu an sallıyor da olabilirim. Birkaç ciltlik bütün öyküleri çevirisi var. Dilimize kazandırılmış ve çok kıymetli olduğunu düşündüğüm çeviriler. Onların ikinci kitabındayım. O genelde benim çok yorgunsam ya bugün bir sayfa bile kitap okumadan uyumayayım dediğim günlerde açıp üç dört sayfa bile, bazı öyküler daha kısa üç dört sayfadan hemen hızlıca okuyabildiğim öyküler olduğu için ve Çehov okumayı çok sevdiğim için e, okuduğum bir kitap. O da yanımda böyle her zaman okuduğum, yani başucumda duran e, bir kitap. Onun dışında bir gün önce ya da iki gün önce hatta Instagram'dan da göstermişimdir. Biyosfer diye e, Vladimir Vernadsky'nin e, Biyosfer isimli kitabına başladım. E, Yordam Kitap'tan e, çıkmış. Şimdi tabii ki ben de kitabın ön sözünde söylendiği gibi e, Soğuk Savaş sonrası antikomünist propaganda ile birlikte bizim e, batıdaki bilim insanlarını ya da işte Darwin'i, Einstein'ı vesaire ne kadar iyi tanıdıysak bir yandan Sovyetlerdeki bilim insanlarına da o kadar uzak bırakıldık. Kendisi de öyle bir e, bilim insanıymış. Biyosferin e, bugünkü anlamıyla bildiğimiz tanımını yaptığı söylenen bir bilim insanı. Ee, henüz yeni başladım. Bir on sayfa kadar okudum ve birazcık e, ön yargı demeyeyim de garip hislerim var kitaba dair. Çünkü birazcık deterministik bir yerden anlattığını düşündüm ilk sayfalarda. Deterministik yerden anlattığım ne? İşte e, bir takım ya evrime dair olan düşüncelerini sanırım jeoloji ve biyolojik evrimi bağlaştıracağı bir noktadan anlatmaya başlıyor. Fakat ilk başlangıcını birazcık sallantılı buldum ama tabii ki bin dokuz yüz yirmi altı yılında yazıldığını da unutmamak lazım kitabın. O yüzden e, soru işaretleriyle ama merakla okuyorum bu kitabı. E, onun dışında e, çok uzun zaman önce başladığım ve her zaman olduğu gibi aynı anda yirmi tane kitap okuduğumdan hep yavaş yavaş ilerlerim ben kitapta. Yine çok yavaş ilerlediğim bir kitap. Diyalektik materyalizme giriş. Çok uzun zamandır zaten diyalektik materyalizme giriş okumak istiyordum. E, bu da bir giriş kitabı. E, çok fazla e, okumadığım için bir analiz yapamam. Fakat e, August Thalheimer'ın e, verdiği derslerin aslında e, bölümleştirilmiş hallerinden oluştuğu için hem bölümler çok kısa hem de üniversitede yabancılara verilen dersler olduğu için çok da öz, kısa, böyle kapsül bilgiler gibi e, içeriği. Bir yandan ne okuyorum? İthaki'nin bilim kurgu serisinden e, sanırım yeni çıktı bu. Geçen yıl mı? Emin olmamakla birlikte içine bakabilirim gerçi tabii. Neden <laughs> bu çok böyle bir şeymiş gibi davrandım bilmiyorum. E, gizemmiş gibi davrandım. iki bin yirmide basılmış. iki bin, iki bin yirmi üçte olduğumuzu yine şu an yeni idrak edişim. E, Kumsal'da buna daha başladım dersem yalan olur ama başlayacağım. Neden derseniz bana e, benden beklenmeyecek bir şekilde post apokaliptik şeyler okumak inanılmaz iyi geliyor. Özellikle böyle düşük olduğum zamanlarda, mutsuz ya da işte çok da enerjik olmadığım zamanlarda öyle bir şey okumak beni inanılmaz iyi hissettiriyor. Neden derseniz benim hayatı ne kadar sevdiğimi bilen insanlar buna şaşıracak, şaşırıyorlar aslında. Neden seviyorsun? Yani post apokaliptik senden beklemezdik diye. Neden sevebilirim arkadaşlar? Çünkü kurtulan var. Çünkü hala hayatta kalıp mücadele edenler var. Umut var. E, tamamen benlik bir şey o yüzden de. Ee, merak ediyorum. Bu kitabı okuyanlarınız varsa lütfen aşağıya yazın. Gerçekten e, heyecanlıyım. Hakkında güzel şeyler duydum. Ama bakalım sizler neler düşünüyorsunuz. Eğer okuduysanız lütfen bir yorum bırakın. Ee, onun dışında aslında şu anda okuduğum yine bir sürü farklı kitap var ama çok komik bir şekilde bazı kitapların nerede olduğunu bilmiyorum. Bazı kitaplara başladığımı unutuyorum. Bazı kitaplara başladığımı unutup sonra o kitabı bulup sonra yeniden <laughs> başlıyorum falan. Benim kitap okuma serüvenim birazcık karışık ve zor. Ee, ama ben asla hiçbir zaman sadece bir kitaba başlayıp onu bitirip diğerine geçen bir insan olmadım. Aynı anda hiçbir zaman tek bir iş yapamıyorum. Hep e, aynı anda birden fazla iş yapmak zorundayım. Müzik dinlerken başka bir şey yapmam lazım. Kitap okurken yürüyorum, <laughs> konuşuyorum, müzik dinliyorum falan. O yüzden ben de böyleyim. Yapacak bir şey yok. Bunun dışında bu video çekemediğim sürede Instagram'da aktif olmaya çalıştım. İşte reel çekeyim, işte hikayelerde gönderiler paylaşayım ama bir Instagram'ın algoritması beni inanılmaz sıkmaya başladı. Çünkü orada gerçekten beni takip ettiğini bildiğim üç bin dört bin insan olmasına rağmen paylaştığım şeyleri yüz kişi iki yüz kişi görüyor. Çünkü bir şekilde bir filtreye takılıyorsunuz ve insanların önüne düşmüyor paylaştığınız şeyler. Öyle olunca da benim canım inanılmaz sıkılıyor. Yani, e, hevesle bir şeyler yapıyorsunuz ama ulaşmıyor. Hani ulaşıp beğenilmese eyvallah, hiçbir problemim olmaz ama böyle olunca insanın şevki kırılıyor gerçekten. Bir de Instagram'da story paylaşayım, hikaye paylaşayım desem bir görüntü paylaşıyorsunuz. O görüntüye küçücük yazılarla bir şeyler yazsanız okunmuyor.
E, onun dışında bir şey anlatmaya çalışsanız oraya sığmıyor. Fotoğraf olarak paylaştığım zaman onu seviyorum. Yine günlük gibi hissettiriyor bana, bir görsel günlük gibi. O yüzden onlar hoşuma gidiyor ama böyle bir şey anlatmaya kalksanız olmuyor. E, reel çekmek de birazcık şey gibi ya. Yani nasıl desem, e, o anki popüler olan akım neyse ona dair bir şey yapıyorsunuz, izlensin falan filan. Böyle ya çok da benim yapmak istediğim, e, daha doğrusu onu yapmayı da seviyorum. Özellikle fotoğraf, video çekmeyi çok seviyorum zaten ama sırf işte o medya kullanılıyor diye ben de ağırlıklı olarak oradan paylaşım yapmayı çok sindiremedim içime. Dediğim gibi bir türlü YouTube'a da geri dönememiştim ama bence benim asıl yerim burası. Çünkü anlatmayı çok seviyorum. Buradan çok güzel iletişimler kurduk bugüne kadar insanlarla. Hem ben faydalı olduğumu hissettim, hem ben birçok şey kattım kendime bence. Hem de her zaman olduğu gibi kameranın karşısında kendimi çok mutlu ve rahat hissediyorum. O yüzden de böyle çok özlemişim video çekmeyi. Konuşmaya başlayınca inanılmaz hızlandığımı fark ettim ve <laughs> yani kendime gülüyorum ama aynı zamanda da çok çok memnun kalıyorum bunu yapmış olmaktan şu anda. Sizler çay mı içiyorsunuz, kahve mi içiyorsunuz? Burada saat, şu an saati de hatırlamıyorum. altı olabilir. Saat farkımız Türkiye ile bire indi sonunda. Yani sonunda diyorum, gerçi yine var olan saat farkı iki, hani Amerika'ya vesaire kıyaslayınca hiçbir şey değil ama yine de insan çok garip hissediyor ya burada, yani saat on iken işte Türkiye'de birisi sana iyi geceler diyor, sen daha burada oturuyorsun falan. Öyle saat farkı dendikçe hava geç kararmaya başlıyor. En sevdiğim şey. Almanya'nın beni değiştirdiği en büyük konulardan birisi sanırım, sanırım mevsimler. Yani dibine kadar kışçı, yazdan nefret eden bir insan idim Türkiye'deyken. Çünkü İstanbul'un kırk derecesinde yüzde yüz nemle yazı sevmem müm- mümkün değildi. Buraya geldiğimden itibaren hala kış çok seviyorum ama yaz gelsin diye böyle artık ağlayacağım yani <laughs> çıkıp bağıracağım lütfen artık sıcak gelsin. Hatta çok komik bir şey anlatıp onu da e, onunla da videoyu kapatayım. Çok da komik değil, anlatınca şimdi çok komik olmayacak ama neyse. Annemle konuşuyoruz. Dedi ki çok soğudu burası. Ben de dedim ki çok ısındı burası. Kemiklerim ısındı, böyle çıktım yürüyorum iyi geldi dedim. Sonra baktık orası on dereceye soğumuş, burası yedi dereceye ısınmış. Dedim ne hayatlar var. Bu kadar komik değil değil mi? Benim de canım acıdı tabii bunu görünce. Bu kadar. Sizi çok özlemişim. Gerçekten şu an karşımda kimseyi görmüyorum. Telefonumun kamerasını görüyorum. Ama izleyen insanları tahmin edebiliyorum. Tanıdığım insanları görebiliyorum. Hiç tanışmadığım ama tanıyor gibi hissettiğim insanları da görüyorum sanki o kameranın arkasında. Beni izlediğinizi hissediyor gibiyim. O yüzden ben bir şeyler anlatırken aa Ezgi sonunda video çekmiş diyeniniz de var. Belki görüp konusu ilgisini çekmediği için geçecek olanlarınız da var. Ama bir şekilde orada birilerine ulaştığını bildiğim için inanılmaz güzel hissettiriyor bu bana. O yüzden ee, ilk YouTube Ay, hiç konuşamadım. YouTube'a ilk giriş videosu gibi olmasa da yeniden YouTube'a dönüş videosuyla karşınızda olmak istedim. Ee, bundan sonra daha sık video yüklemeye söz veriyorum. Gayret de edeceğim. Ama her zaman olduğu gibi eğer merak ettiğiniz, şuna dair bir şey anlatsan artık çok oldu, biz bunu bekliyoruz dediğiniz konular varsa lütfen o her zaman olduğu gibi aşağıya yazın. Ee, beğendiyseniz beğene tıklamayı, hala abone değilseniz artık lütfen abone olmayı, e, insanlara, arkadaşlarınıza önermeyi, biliyorsunuz bu işler böyle. <laughs> Lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok özlemişim. Daha sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.